Bugün sizleri 1993-1994 sezonunun 22. haftasında oynanan Fenerbahçe Sarıyer karşılaşmasına götürmek istiyoruz. Galatasaray'ın 51 puanla lider olduğu puan tablosunda Sarı lacivertliler 45 puanla 2. sırada. Ligde kalma mücadelesi veren konuk ekipse 16 takımlı ligde 20 puanla 13. sırada. Sizleri daha fazla bekletmeden 19 Mart 1994 günde Fenerbahçe stadına götürelim. Karşılaşmanın hakemi Serdar Çakır.
Nasıl söyleyeceksiniz? Neler söyleyeceksiniz?
Bu futbol her türlü netice var. Fenerbahçe geçen hafta bir mağlubiyet aldı. Şampiyonluk şansını bu maçta artık kaybederse yitirir. Ama şu anda hala 6 puan bir fazla fark değil. Tabii kazanmak isteyecek. Sarıyer'in durumu da ortada. Bizim de puana şiddetle ihtiyacımız var. Çok zor bir maç olacak. Futbol bu. Her türlü netice olabilir. Biz de sahaya galibiyet için çıkıyoruz ama geliriz ama gelemeyiz. İyi bir futbol oynamak istiyoruz. Buradaki gördüğümüz bu muhteşem seyirciye ve bizi izleyen Türkiye'deki bütün futbol severlere iyi bir futbol seyrettirmek istiyoruz.
Fenerbahçe'nin kadrosunu size anımsatmak istiyorum. 1 Engin, 2 Tayfur, 3 Semih, 4 Müjdat, 5 Oğuz, 6 Mecnur, 7 İlker, 8 Rıdvan, 9 Nilsen, 10 Bülent, 11 Aykut Fenerbahçe'nin 11'i. Teknik direktör Holger Osieck, 12 Altay, 13 Kemalettin, 14 Aygün, 15 Burhan, 16 Cengiz Fenerbahçe'nin yedekleri. Sahaya çıkmak üzere Fenerbahçe ve Sarıyer ve Sarıyer'in kadrosu. 1 Metin, 2 Mehmet, 3 Feridun, 4 Cengiz, 5 Esat, 6 Ali, 7 Selçuk, 8 Hakan, 9 Vazda, 10 Sinan, 11 Erdi Sarıyer'in 11'i. Teknik direktör Güvenç Kurtar. Yedekler 12 Tufan, 13 Birol, 14 Osman, 15 Beyhan, 16 Ramazan Sarıyer'in yedekleri. Sağ kenarının tam anlamıyla boşaltılmasını bekliyor ve biraz sonra vereceği işaretle Fenerbahçe Sarıyer mücadelesi başlayacak. Maç başladı. Pası veren Oğuz. Feridun hareketlendi. Top hala Bülent'te, Feridun araya girmek istiyor. Bülent ısrarla mücadeleyi sürdürdü. Şimdi Rıdvan ceza sahası içinde. Maçın hakemine baktı Rıdvan. Sarıyer savunması da tehlikeyi uzaklaştırdı. Fenerbahçe Sarıyer yarı sahasında Rıdvan görüntüde. Ceza sahası içi kalabalık. Oğuz'un pası Rıdvan. Oğuz. Ceza sahasında vuruşta kaleci Metin'de kalıyor top. Bülent vuruşu yaptı ve top Metin'de kaldı. Oğuz. Oğuz'un pası Nilsen.
Serbest vuruş elle oynama diyor Serdar Çakır. Sol kanattan Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Esat'ın yaptığı harekete elle oynama dedi. Ve Fenerbahçe serbest vuruşu kullanacak. 4. dakika Fenerbahçe 0, Sarıyer 0. İkili bir baraj, ceza sahası çok kalabalık, topun başında Nilsen. Nilsen geriye çıkartıyor. Semih şut pozisyonunda. Semih'in vuruşu yerden Metin uzandı. Kale boş ve gol, gol, gol Rıdvan. Rıdvan'ın golü. Sevgili seyirciler, tam 507 gün sonra Rıdvan futbol topunu çok özledi. Gol atmayı çok özledi ve bu özlemine karşılaşmanın 4. dakikasında kavuşuyor. İşte Rıdvan'ın golü. Fenerbahçe taraftarlar ayağa kalkıyor. Rıdvan attığı bu golle de Fenerbahçe tarihine geçiyor. Rıdvan'ın bu golü Fenerbahçe 1, Sarıyer 0. İşte Osijek. Rıdvan bu takımda oynayamaz diyordu ama şimdi koştu, yanaklarından öptü. Çünkü futbolculuk da bir profesyonellik ve Osijek Rıdvan'ı iyi gördü. İlk 11'de oynattı ve Rıdvan golünü attı. Golün atılmasında büyük pay olanlardan biri Semih. Kaleci Metin topu seliyor. Rıdvan dokunuyor ve top ağlara gidiyor. İşte Rıdvan'ın golü değişik açılardan ekranda. Fenerbahçe 1, Sarıyer 0, gol Rıdvan. İşte Semih. Rıdvan pozisyonu takip ediyor ve topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe 1, Sarıyer 0. Rıdvan'dan İlker. Orta. Aykut. Tekrar Aykut ceza sahasında açısı daraldı. Açısı daraldı. Hakeme baktı. Pozisyona yakın Serdar Çakır. Aykut görüntüye geliyor. Bu pozisyonda penaltı bekledi Fenerbahçeli oyuncular. İşte pozisyonu izliyoruz. Aykut pozisyonu bozuluyor. Maçın hakemi de pozisyona çok yakın. Görüntüde Aykut. Mecnur. Müjdat. Semih. Oğuz. Selçuk'tan sıyrıldı. Bülent. Bülent'ten Oğuz'a. Oğuz ceza sahasında. Açısı dar. Ortaya. Rıdvan dokunamıyor topa. Ve penaltı kararı var. Değerli seyirciler, Serdar Çakır Rıdvan'a yapılan hareketi penaltı olarak değerlendirdi. Sarıyerler hakeme koştular. Bu ilginç pozisyonu tekrar izliyoruz. Oğuz ortası, Rıdvan hareketleniyor ve yapılan hareketi, Mehmet'in yaptığı hareketi penaltı olarak değerlendiriyor. Maçın hakemi Serdar Çakır. İşte pozisyon ekranda. Bir anda Sarıyerler hakeme baktılar ve bu pozisyonda Serdar Çakır penaltı noktasını gösteriyor. Görüntüde Rıdvan. Aykut topun üzerine geliyor. Metin kalesinde çok dikkatli. Fenerbahçe 1, Sarıyer 0. Aykut topun üzerine geliyor. Aykut vuruyor ve gol oluyor. Fenerbahçe 2, Sarıyer 0. Gol Aykut, dakika 9. Fenerbahçe 9 dakikada 2-0 öne geçti. Aykut'un golü.
Fenerbahçeli taraftarlar ayakta. Önce ilk gol Rıdvan'la geldi. Daha sonra Rıdvan yerde, karar penaltı oldu ve Aykut penaltıyı kullandı. Bu golle Fenerbahçe Sarıyer karşısında 2-0 önde. Aykut'un penaltı golü değişik açılardan ekrana geliyor. Bülent, Sinan, faul. Mecnur'un Sinan'a yaptığı hareket ve Sarıyer serbest vuruş kullanacak. Tekrar izledik faul bu pozisyonunu. Görüntüde Sinan, Bülent, Semih, Nisan, Orta Nisan'dan kaleci Metin ve Bülent ama topu dışarıda kontrol ediyor. Kale vuruşu kullanacak Sarıyer. Bülent görüntüde. Erdi. Feridun. Bir anda hata Fenerbahçe savunmasında ve top ağlara gitmiyor. Golü kaçıran Hakan. Mutlak bir gol pozisyonuydu. Açısı dardı ama tek başınaydı. Engin'le karşı karşıya kaldı. Yerden plase yapmak istedi, işte pozisyonu izliyoruz. Hakan ceza sahasında. Engin'i geçiyor top ama direğin yanından dışarı gidiyor. Esat. Feridun. Mecnur. Aykut. Aykut dışarı çıkarttı. Bülent plase yapmak istedi. Rakibinden geri geliyor top. Cengiz'den geri geldi. Sarıyer hata. Sinan. Tekrar Sinan. Ali'den aldığı topla gitmek istedi. Bülent. Mehmet. Aykut. Oğuz. Kemalettin. Pası İlker. Şut pozisyonunda vuruşu ve top direğin yanından dışarı gitti. Kale vuruşu kullanacak Sarıyer. İlker görüntüde ve Osijek de görüntüye geliyor şimdi. Fenerbahçe 2, Sarıyer 0. Karşılaşmada ikinci yarı başlayalı 16 dakika geçti. Selçuk.
Feridun. Oğuz. Oğuz'un pası sağ kanada Rıdvan. Rıdvan süratli. Rıdvan ceza sahasında. Şimdi ortasını yapıyor. Ters tarafa geldi. Sol kanada Aykut. Bülent. Semih. Sinan. Taç Fenerbahçe'nin. Bülent. Oğuz. Cengiz. Cengiz ara pası yaptı. Gol pozisyonu Engin ve kornere gidiyor mu top? Evet, korner. Pozisyonu yaratan Hakan görüntüde. Büyük bir tehlike atlattı Fenerbahçe kalesi. Hakan. Esat. Hakan. Osman. Osman rakibinden sıyrılmak istedi. Kendini yerde buldu. Hakeme bakıyor Sarıyerliler. Feridun. Orta Feridun'dan. Fazla vuramıyor kafayı, direkt daha sonra da. Korner. Sarıyer baskısı var Fenerbahçe kalesinde. İşte pozisyonu orta. Osman sırtına çarpıyor. Daha sonra Semih çevirdi. Ama top direğe vurdu ve kornere gitti. Metin. Osman. Vazda. Pas. Erdi gol pozisyonunda. Erdi vuruyor ve gol. Top ağlarda gol. Sarıyer durumu 2-1 yapıyor. Fenerbahçe 2, Sarıyer 1 gol Erdi. Maçta 72. dakika, Güvenç Kurtar görüntüde ve Erdi'nin golü Fenerbahçe Sarıyer karşısında durum 2-1 oluyor. İşte Erdi topu önce kontrol etti. Daha sonra da ağlara bıraktı. Fenerbahçe 2, Sarıyer 1. Değişik açılardan bu golü izliyoruz. Fenerbahçe hata. Erdi'nin golü ekrana geliyor. Durum 2-1. Osman.
Rıdvan kaptı. Rıdvan süratli. Yerde kalıyor Rıdvan. Oyunu devam ettiriyor. Avantaja bıraktı maçın hakemi. Bülent. Oğuz. Bülent karşı karşıya, açısı dar. Bülent'in vuruşu ve gol. Fenerbahçe 3-1 öne geçiyor. Dakika 89, gol Bülent. Fenerbahçe 3, Sarıyer 1. 89. dakikada Bülent'in attığı golle Fenerbahçe Sarıyer karşısında 3-1 önde. Holger Osieck görüntüye geliyor. Fenerbahçe 3, Sarıyer 1. Rıdvan ve Bülent yan yana. 89. dakikada geldi Bülent'in golü. Golü izliyoruz. Maçın hakemi karşılaşmayı her an bitirebilir. İşte Bülent karşı karşıya. Klas bir vuruş. Metin'in yapacak hiçbir şeyi yok. Ve bu golle Fenerbahçe 3-1 öne geçiyor. En direkt serbest vuruş kullandı Engin. Ve maçın hakemi Serdar Çakır karşılaşmayı bitirdi. Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçe Sarıyer'i 3-1 mağlup ediyor. Rıdvan yanında da Göktuğ var. Bakalım o kalabalık arasında Rıdvan'la konuşabilecek mi? Fenerbahçe Sarıyer'i 3-1 yenerken bu maçın da en büyük özelliği 507 günlük aradan sonra Rıdvan'ın ilk kez forma giymesi bir lig maçında ve de gol atmasıydı. Evet, Göktuğ yanında Rıdvan'ın. Şu anda Rıdvan.
Evet değerli seyirciler, yanımızda Rıdvan var. Rıdvan, sahalara çok güzel döndün. Tebrik ediyorum. Neler söyleyeyim? Duygularını öğrenebilir miyim?
Valla ben çok mutluyum. Bundan daha güzel bir olay olamaz. Daha da iyi olacağım. Beni destekleyen, bugünlere getirenlere sonsuz teşekkürler. Mahcup etmediğime inanıyorum. İnşallah daha da iyi olacağım önümüzdeki haftalarda. Tarif edemiyorum. Çok mutluyum.
Fenerbahçe süper yıldızlarıyla sonuca gitmeyi başarıyordu. Aynı hafta Galatasaray evinde Trabzonspor'a 2-0 mağlup olunca zirvedeki puan farkı 3'e iniyordu.